Merhaba arkadaşlar, ben Ergani Anadolu İmam-Hatip Lisesi Tarih Öğretmeni Hamdiye Yağcı. Size bugünkü dersimizde Osman Bey dönemini anlatacağım. Osman Bey dönemine baktığımızda Ertuğrul Gazi babası oluyor ve kendisinden devraldığı Uç Beyliğin, aşiretin başına geçiyor Osman Bey. Ve bundan sonra bağımsızlık yolunda hareket edecektir ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin zayıflamasını fırsat bilecek ve Anadolu'daki otorite boşluğundan yararlanarak bağımsızlığını ilan edecektir. Böylelikle Osmanlı Devleti kurulmuş olacak ve Osman Bey de bu devletin kurucusu olarak kabul edilmiştir. Bundan sonra Osman Bey Bizans yönünde hedeflerine devam edecektir. Bizans'ın iç karışıklıklarından faydalanacak ve Bizans'ın elinde bulunan Yarhisar, Bilecik gibi yerleri ele geçirecektir. Bu durum tabii ki Bizans'ı rahatsız edecek ve Bizans Osmanlı aleyhinde bir ordu oluşturacak ve Osmanlı üzerine yürüyecektir. Osmanlı Devleti ile Bizans arasında Koyunhisar Savaşı yapılacaktır ve yapılan bu savaşı Osmanlı Devleti kazanıyor. Bu savaşın en önemli özelliği Bizans ve Osmanlı Devleti arasında yapılmış olan ilk savaş olmasıdır. Yine bu döneme baktığımız zaman bir diğer önemli olay ise Osman Bey'in kendi adına para bastırmasıdır. Kendi adına ilk kez bakır para bastıracaktır. Bu da Osmanlı Devleti'nin ilk parası olması açısından önem taşımaktadır. Daha sonra Bursa kuşatılacaktır. Fakat Osman Bey'in rahatsızlığı nedeniyle vefatı üzerine bu kuşatma geri çekilecektir. Ve Osman Bey dönemi bu şekilde sona erecek ve yerine oğlu Orhan Bey geçecektir. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.